İran politikasının bundan sonra nasıl şekilleneceğini konuşacağız. TEPAV Dış Politika Direktörü Gülru Gezer ve Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ramazan Erdağ bizimle birlikte. Gülru Hocam hoş geldiniz yayınımıza, iyi yayınlar diliyorum.
Hoş bulduk Merve Hanım. İyi yayınlar. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Ramazan Hocam hoş geldiniz sizler de yayınımıza, iyi yayınlar dilerim size de.
Teşekkür ederim Merve Hanım. Ben de iyi yayınlar diliyorum. Gülru Hanım'a da selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
Teşekkür ediyorum Ramazan Hocam.
Bir mukabele hocam.
Gülru Hocam sizinle başlamak isterim. Malumunuz az önce de aktardık, ekranlarımıza da getirdik. Tahran'da cenaze merasimi düzenleniyor. Elbette İran'da yas, matem havası hakim. Pazar günü o kaza sonucu Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanı ve üst düzey yetkililer hayatını kaybetti. Fakat tabii burada soru işaretleri var Gülru Hocam. Bu soru işaretleri nasıl giderilecek? Bu da ayrı bir merak konusu elbette ama öncelikle şununla başlamak isterim. Ardından İran'ın siyasi geleceğinde bir değişiklik yaşanır mı? Bunları da konuşacağız. Sizce bu bir kaza mıydı, ihmal miydi, sabotaj mıydı? Bunun içinde ne vardı acaba?
Merve Hanım, bunu belki bilmemiz çok zor olacak. Yani yıllar sonra bile tam olarak bu kaza aydınlanmayabilir. Ama dün İran televizyonundan, yani altyazıyla beraber Reisi'nin özel kalem müdürünün açıklamasını dinledim. Şimdi bize hep açıklanan şuydu.
Evet.
Deniliyordu ki işte kötü hava şartları, bu kötü hava şartları nedeniyle bir kaza oldu.
Hı hı.
Şimdi Reis'in özel kalem müdürünün arkadaki helikopterde olduğu anlaşılıyor. Diyor ki biz yola çıktığımızda hava iyiydi.
Evet.
Havada hiçbir şey yoktu. Havalandıktan yaklaşık bir saat sonra ileride bir sis bulutu vardı ama bu böyle hani genele yayılmış bir şey değildi. Önde Sayın Cumhurbaşkanı'nı da taşıyan helikopterin pilotu bize yükselmemiz gerektiğini söyledi.
Hı hı. Evet.
Ve o yüzden de biz 3 helikopter olarak yükselmeye başladık. Bir anda yani yaklaşık bir buçuk dakika içerisinde anlaşılıyor ki reisinin helikopteri diğer iki helikopterle beraber o sis bulutunun üstüne çıkmamış.
Hı hı. Hı hı.
Onlar fark ediyorlar. Diyor ki yani ama adam ısrarla bakın şunu söylüyor. Yani hava koşulları kötü değildi. Sadece o dağın tepesinde bir sis bulutu vardı. Biz onun üstüne çıktık. Hiç zorlanmadan, yani normalde hani çok seyahat eden bir insan olarak türbülansa gireriz vesaire.
Evet. Hı hı hı.
Hiçbir türbülansa da girmedik. Hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Evet.
Gayet rahat bir şekilde çıktık. Fakat Cumhurbaşkanı uçağın çıkmadığını anladı. Şimdi böyle bir açıklama. Şimdi tabii bir takım soru işaretleri şöyle var. Bir, eskiyen bir helikopter.
Evet.
Ellerinde mesela Rus helikopterleri var.
Hı hı.
VVIP'leri, yani bir cumhurbaşkanı düzeyindeki önemli insanları taşımaya daha uygun olan Daha geniş gövdeli, daha iyi manevra yapabilecek kabiliyete sahip Rusların Afganistan'da kullandıkları mesela İranlar'da helikopterler de var. Yedek parçayı Rusya'dan daha iyi temin edebilecekleri. Mesela o helikopter tercih edilmemiş. Eski Amerikan helikopteri yedek parçasının olmadığı, temin edilemeyen ambargolardan dolayı bu helikopter tercih edilmiş.
Hı hı hı.
Ve o gün baktığımız vakit şimdi bazı yetkililer dediler ki yok biz konuştuk bir takım insanlarla, iyi durum sanıldığı kadar kötü değil. Onlarla temas halindeyiz ama anlaşılan o ki düşen helikopterde yanılmıyorsam ya 8 ya 9 kişi var ki kapasitenin de bir hayli zorlandığı anlaşılıyor böyle bir helikopter için.
9 kişiydi toplamda, evet. Hı hı.
Kimsenin sağ çıkmadı. Dolayısıyla temas edildi mi, edilmedi mi? Durum neydi? Bunların hepsi çok büyük bir soru işareti.
Kesinlikle Gülru Hocam.
Şimdi bunlar bir de ihmalleri de tabii ki beraberinde getiriyor. Ama bunun dışında mevcut konjonktür düşünüldüğünde, yani biz bundan bir ay evvel ne konuşuyorduk? İran'la İsrail arasındaki gerilimi konuşuyorduk.
Tabii.
Neticede 13 Nisan'da İran, İsrail tarihinde ilk defa bu kadar büyük bir saldırı gerçekleştirdi İsrail'e yönelik olarak. Hatta İsrail mukabele ettiğinde İsfahan'a yakın bir uranyum zenginleştirme tesisine, işte bir hava kuvvetlerine ait bir üssünde olduğu bir bölgeye yönelik ufak bir saldırı yaptığında ya İsrail sadece bu kadar mı tepki gösterecekti demiştik.
Hı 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 hı. Evet.
Şimdi bunların hepsi bölgedeki gerginlik, iç bir takım siyasi meseleler. Şimdi reisi neticede Hamaney'den sonraki potansiyel ruhani lider olarak aday olarak gösteriliyor.
Tabii.
Şimdi bu sefer başka çekişmeler olacak. Yani öyle farklı dinamikler var ki Merve Hanım, bu meselenin sıradan bir kaza olması pek olası gözükmüyor. Ama dediğim gibi bu bir kaza değilse bile dış güçler varsa bile İran bunu hiçbir surette açıklamayacak.
Evet. Hı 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 hı.
İç hesaplaşma neticesinde böyle bir şey olmuş ise yine bizim bunu öğrenmemiz hiçbir zaman tam anlamıyla mümkün olmayacaktır.
Mümkün olmayacak.
Çünkü bir soruşturma yapacaklardır ve yine bir kaza oldu.
Evet.
Kaza neticesinde Sayın Cumhurbaşkanı ve beraberindeki heyet hayatını kaybetti diyeceklerdir.
Tabii. Hı hı.
Ama bir kaza olma ihtimalinin bütün bu unsurları bir araya getirdiğimizde fevkalade düşük olduğunu değerlendiriyoruz.
Peki Gülru Hocam. Ramazan Hocam, siz ne düşünürsünüz? Yani gerçekten sadece İran'ı değil, bölgeyi de sarsan bir olaydı. Dünyanın gözü kulağı o gün İran'a çevrilmişti ve hala aslında o soru işaretlerinin giderilmesi için de bir merak söz konusu. Gülru Hocam'ın dediğine katılıyorum. Belki biz bunu hiçbir zaman için öğrenemeyeceğiz. Bir iç hesaplaşma mıydı, yoksa dış unsurların bir müdahalesi miydi, yoksa tamamıyla sadece bir kaza mıydı? Elbette bunlar her zaman için tartışılacak ama ben bu noktada sizin görüşünüzü de öğrenmek isterim Ramazan Hocam.
Evet, Gülru Hocam'ın tespitlerine katılıyorum. Yani teknik açıdan iç siyasi gelişmeler, uluslararası kamuoyunda İran'a dair yapılan eylemler, bu kaza öncesi İran Cumhurbaşkanı'nın Azerbaycan Cumhurbaşkanı ile sınırda bir baraj açılışında bir araya gelmiş olması elbette ilk akla cinayet ya da dış bir müdahale işaretini getiriyor açıkçası.
Evet.
Tabii burada yaşanan gelişmenin böylesi bir müdahale ya da bir suikast olup olmadığına dair bilginin öncelikli olarak İranlı makamlarca, İranlı yetkililerce net olarak öğrenilmesi daha çok önemli. Yani elbette bu uluslararası kamuoyuna, hatta ulusal kamuoyuna, basına yansıtılmayacak ya da paylaşılmayacak.
Evet. Hı hı.
Ancak İranlı karar alıcı aktörler, İranlı bu süreci yönetecek olan aktörlerin net bir şekilde bu eylemin, bu yaşanan gelişmenin sebebini öğrenmelerinin daha önemli olduğunu ifade edebilirim.
Evet.
Tabii iç çekişmelerden bahsettik. Yani bir taraftan önümüzdeki sene aslında planlanan bir Cumhurbaşkanlığı seçimi var ama onun öncesinde dini liderin de değişimi söz konusu. Yine potansiyel adaylar arasında Cumhurbaşkanı reisi görülmekteydi.
Evet.
İsrail'le yaşanan gerilim, ilk defa İsrail İran'dan böylesine açık ve doğrudan bir mukabele gördü ve dolayısıyla İran bu denklemin içerisinde daha net bir şekilde bölgesel denklemin içerisinde görünmekteydi. Tabii şu an yaşanan bütün bu gelişmeler artık bu cinayet ya da kazanın aydınlatılmasına odaklanmış durumda.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bir taraftan da İran'ın iç dinamiklerinin harekete geçmesi muhtemel ve bunun önüne geçmek için de dini lider malumunuz süreç yaşanması durumunda bu sürecin gelişmesiyle birlikte hızlıca yönetsel bir boşluğun oluşmayacağını, hızlıca bir Cumhurbaşkanı vekilinin atandığını gördük açıklamasının sonrasında ve şu an İran'ın birinci gündemi 50 gün sonra yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve potansiyel dini liderin kim olacağına dair tartışmalar İran'ın yakın dönemdeki iç siyasetini belirleyecek unsurlardır diyebiliriz.
Evet. Evet. Belirleyecek. Peki Ramazan Hocam, İran siyasetinde yeni denklemler kurulur mu? Yoksa aynı çizgide ilerleyecekler mi? Şimdi İran siyasetine baktığımız zaman üç kanattan bahsediyoruz aslında. Muhafazakarlar, ılımlılar ve reformistler diye. Şimdi son seçimlere katılım oranını da biliyoruz. İran halkının sandığa biraz küskün olduğunu da görmüştük o seçimlerde. Şimdi tabii ki İran siyasetinde dengeler ve denklemler nasıl kurulur bu süreçte?
Tabii İran'da Cumhurbaşkanlığı elbette önemli bir makam. Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçiliyor olması da toplumun Cumhurbaşkanlığı seçimine olan ilgisiyle doğrudan bağlantılı ve bir şekilde halkın karar alma mekanizmasına etkisini sağlayacak bir unsur.
Hı hı.
Ancak İran'ın devlet yapısı, İran'ın iç siyaset mekanizmasındaki karar alıcı mercileri düşündüğümüz zaman malumunuz en belirleyici, en önemli aktör dini lider ya da daha değişik tabiriyle devrim lideri.
Evet.
Dolayısıyla Şu an için dini liderde bir değişiklik olmadığı için Cumhurbaşkanı'nın seçimi elbette mutlaka iç siyaseti etkileyecektir ama makro düzeyde İran'ın büyük stratejisini, İran'ın devlet politikasını ve yakın zamanda ortaya koyduğu stratejilere doğrudan büyük çapta etki etmeyeceğini söyleyebiliriz. Siz de ifade ettiniz. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde halkın seçime katılım oranı oldukça düşük, hele ki başkentte. Dolayısıyla önümüzdeki dönemdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminde halkın da benzer bir tepkiyle yine sandığa katılım oranının düşük olacağını değerlendirebiliriz.
Hı hı.
Tabii bunun öncesinde şunu da ifade etmek lazım.
Buyurun.
İran'da Cumhurbaşkanı adayı olabilmek, seçime katılabilmek için de dini liderin etkin olduğu bir mekanizmanın onayını almak gerekiyor.
Kesinlikle, tabii.
Yani herkes doğrudan seçime katılacak şekilde aday da olamıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla böylesi bir süzgecin oluşturulduğu, dini liderin ve dini lideri seçen mekanizmanın, konseyin daha çok belirleyici olduğu bir dönemde halkın da tepkisel olarak seçimlere katılımda düşük bir oran seyrettiğini ve katılıma daha az meylettiğini görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Ancak buna rağmen bu bahsettiğiniz üçlü denklem içerisinde İran'daki iç siyasette yakın dönemdeki, hatta bu tepkinin de bir parçası olarak reformist kanadın belki bu seçime daha fazla ilgi göstereceğini, reformist kanat adayının ya da adaylarının bu seçim için daha fazla baskın bir rol oynayacağını söyleyebiliriz.
Evet.
Çünkü hem ekonomik göstergeler hem İran'ın Batı ve diğer dünya ile olan ilişkilerinde yeni bir açılım ya da Ruhani dönemindeki gibi benzer bir normalleşmeye dair talepler konusunda reformist kanadın daha önde olduğunu ifade edebiliriz.
Hı hı. Evet. Gülru Hocam, şimdi reformistlerden bahsetmişken Ramazan Hocam'ın da değindiği noktaya bir detay, bir parantez açmak lazım. Şimdi Ruhani reformist kanadın temsilcisiydi. Fakat artık işte son seçimde gördük ki bir önceki seçimde de aslında reisi adaylığını koymuştu fakat olmadı. En son işte Ruhani'den o adaylığı göğüsledi ve %62 oy oranıyla yanılmıyorsam seçimlerin kazananı olmuştu. Şimdi tabii ki burada aslında reisinin seçilmesiyle birlikte Ali Hamaney'in elinde ilk kez yasama, yürütme, yargı organlarının tümünün temsil hakkının bulunduğunu da görmüştük. Şimdi bu yeni dönemle birlikte şayet muhafazakarlar değil de reformist kanattan bir temsilci gelirse hem iç siyasette hem de dış politikada değişim beklenir mi İran'da?
Yani şimdi tabii ben açıkçası yani reformistlerin, evet, halktan bir tepki var. Yani Mahsa Amini olayları, ekonominin kötü olmuş olması, uzun süredir kronik bir ekonomik sorunla İran'ın baş başa kalmış olması.
Evet.
Dolayısıyla reformist kanattan alttan da gelen tepkilerle bazı adayların öne çıkması söz konusu olabilir ama ben yine bu yarışın acaba muhafazakar adaylar arasında mı bir rekabete neden olabileceğini düşünüyorum. Çünkü burada bir yandan da en önemli mesele tüm bu bölgesel olaylar olduğunda rejimin muhafazası.
Evet.
Yani rejimin en ufak kırılgan bir hani sürece girmemesi. İşte demin kıymetli hocam da söyledi. Yani bu helikopterler aranırken bile Hamaney çıktı, dedi ki hiçbir sıkıntı yok.
Tabii.
Herhangi bir sorun olmayacak. Normal devlet işleri yürüyecek dedi. Yani halkı teskin etmeye yönelik ve olası bir işte ne bileyim istikrarsızlığı ön almaya yönelik bir mesaj vermişti.
Hı hı.
Şimdi hani bir reformistlerden birisinin gelmesi söz konusu olursa tabii ki belki işte yeniden bu İran nükleer programına dönme meselesi, bölgedeki İran'ın rolü. Ama tabii yine şunu da vurgulamakta fayda var. Dış hani ilişkilere baktığımız vakit neticede burada ruhani liderin öncü olduğunu görüyoruz. Çünkü ordu kendisine bağlı, işte medya kendisine bağlı, yargı kendisine bağlı. Yani birçok ve hani bölgesel açıdan baktığımız vakit devrim muhafızları dış politikasını yürütme açısından İran'ın kilit rol oynuyor. Yani dış işleri de tabii ki önemli.
Evet.
Ama hani İran'a baktığımız vakit Suriye, Lübnan, işte Yemen, İsrail'le olan hani gerginlik vesaire, burada esas itici güç İran devrim muhafızları. Bu da dini lidere bağlı. Yani dış politikada ben kim seçilirse seçilsin çok ciddi nüanslar olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Çünkü zaten bir kere gergin bir ortam var.
Kesinlikle.
Ve hani Hamaney de hep şunu söylüyor. Yani bakın biz Batı'ya güvenemeyiz. Biz vakti zamanında bu nükleer hani müzakerelere girdik.
Hı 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 hı.
Amerika çekildi. Bu neyi gösterdi bize? Batı'ya hiçbir surette güvenemeyeceğimiz, onlarla beraber bir hani bir yol yürüyemeyeceğimizi gösterdi.
Evet.
Ve ben hani Hamaney başta olduğu müddetçe İran'ın bu anlayıştan sapacağını pek düşünmüyorum. Ama tabii ki hani Türkiye açısından baktığımız vakit bölgede daha yapıcı rol oynayan bir İran'ın olması bizim için de çok olumlu yansımaları olur. Çünkü mesela Irak Kalkınma Projesi bağlamında, İran'ın PKK'ya verdiği destek bağlamında bunları düşündüğümüz vakit tabii ki dış politikada biraz daha yapıcı bir İran, bölge ülkeleriyle iyi geçinmeye yönelik adımlar atacak bir İran'ın olması bizim için iyidir.
Hı hı. Evet.
Ama ben çok ciddi bir reformist dahi gelse bir değişiklik olabileceğini düşünmüyorum. Belki biraz nüanslar olabilir.
Hı hı.
İçte ise işte bu, yani bu Mahsa Amini olayları Mervem çok korkuttu bence rejimi.
Evet.
İnsanlar çünkü aylarca sürdü, haftalarca sürdü.
Ve geri adım atmadılar da uzun bir müddet.
Belirli ölçüde evet, yani Çok potansiyel bir kırılgan yapı var İran'da. O yüzden rejimin bu konuda esneklik göstermesi demek rejimin temellerinin belki bir noktada sarsılması demek.
Evet. Sarsılması.
Ve geçmişte de yapılan mesela büyük çaplı gösterilere baktığımız vakit hep ekonomik sebeplerden olmuştur.
Tabii.
Şimdi bu sefer toplumda başka da bir fay hattı kırıldı geçen sene.
Hı hı hı.
Yani ben mevcut ne diyelim muhafazakar kanadın içerisinden bir adayın seçilebileceğini ve Hamaney'in çizdiği yoldan devam edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Reformist birisi seçilirse buna olumlu anlamda şaşırırım açıkçası.
Evet hocam. İran konusunu uzun bir müddet daha konuşacağa benziyoruz. Ama şimdi çok çok önemli bir gelişme de yaşandı. Ona da bir değinmekte fayda var. İspanya, İrlanda ve Norveç Filistin adımını attı. Dedi ki 28 Mayıs'ta bu üç ülke Filistin'i tanıyacağız dedi. Şimdi bunu da konuşalım Gülru Hocam. Önemli bir açıklamaydı, önemli bir adımdı. İspanya'nın zaten 7 Ekim'den bu yana aslında Filistin'i hem devlet olarak hem de halk nezdinde ne kadar desteklediğine tanıklık ettik, şahit olduk. Şimdi Norveç ve İrlanda'dan da böyle bir açıklama geldi ki geçtiğimiz haftalarda aslında Birleşmiş Milletler'de bu bir tasarı olarak da gelmişti. O tasarı orada oylanmıştı ve oylamadan geçilmişti. Bir kez daha aslında orada BM Genel Kurulu'na sunulacak. Şimdi tabii ki bu adımı nasıl değerlendirirsiniz, nasıl yorumlarsınız? İsrail'in bu soykırımının sona ermesine de bir vesile olabilir mi artık? Çünkü belirttiğim gibi 7 Ekim'den bu yana halklar Filistin'i desteklese de yönetimlerin hepsinin neredeyse İsrail'e destek verdiği sürece de tanıklık etmiştik.
Şimdi tabii ki çok önemli bir adım. Çünkü artık dünya, yani sadece halkları değil, aynı zamanda karar alıcılar şunu görmeye başladı Merve Hanım. İki devletli çözüm olmadan
Hı hı.
Orta Doğu'ya barış gelmeyecek. Bir Filistin devleti olmadan İsrail'in güvenliği sağlanamayacak. Bakın yani bunlar çok açık.
Evet.
Çünkü bu 7 Ekim'den evvel biz ne diyorduk? İşte İsrail Arap ülkeleriyle normalleşiyor. İşte hani barış rüzgarlarının esmesi söz konusu bölgede.
Hı hı hı.
Ama 7 Ekim'de biz ne gördük? Filistin meselesi. Dönüp dolaşıp her şey Filistin meselesine, Filistin-İsrail meselesine gidiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu sorun çözülmeden de biz Orta Doğu'da taşların yerine oturmasını bekleyemeyiz. Artan oranda ülkeler bunun farkına varmaya başladılar ve tabii ki İsrail soykırım derecesinde insanları, masum sivilleri katlediyor olmasına da biz halklar zaten haftalardır, aylardır biliyorsunuz protesto gösterilerinde bulunuyorlar.
Hı hı. Kesinlikle.
Amerika'da da bu böyle. Artık iktidarların da kayıtsız kalamadığını görüyoruz. Çok önemli bir adımdır. Dediğiniz gibi İspanya öncü bir rol oynadı ve İspanya Başbakanı bizatihi Albares'le beraber, Dışişleri Bakanı ile beraber bütün dünyayı neredeyse dolaştılar ve destek almaya çalıştılar.
Aynı şekilde yani İrlanda'da öncü bir rol oynadı. Yani burada gerçekten bazı ülkelerin vicdanlı tavırlarından dolayı onları tebrik etmeliyiz.
Evet.
Norveç'te keza öyle. Önümüzdeki dönemde anladığım kadarıyla Malta ve Slovenya'dan da bu yönde takım açıklamalar gelebilir.
Bir karar çıkması bekleniyor.
Yani bunlar tabii ki önemli ama benim endişem bakın şu. Dün Lindsey Graham, biliyorsunuz Cumhuriyetçi senatör, Türkiye ile ilişkiler bağlamında da sıkça gündeme gelen bir kişiliktir kendisi.
Evet. Evet.
Bir açıklama yaptı senatoda ve dedi ki bakın dedi bunlar dedi, bunlar derken Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni kastediyordu.
Hı hı.
Bunlar böyle devam ederse bu meselenin ucu bize dokunacak dedi.
Evet.
Şimdi bakın neticede şimdi biz Amerika'nın Irak'ta ne yaptığını biliyoruz, Afganistan'da ne yaptığını biliyoruz, Vietnam'da ne yaptığını biliyoruz, daha da geri gidecek olursak. Şimdi İsrail'de olan durumdan İsrail Savunma Kuvvetleri'nin uluslararası hukuku, uluslararası insancıl hukuku ayaklar altına alan tutuklularının aslında Amerika'dan yani Amerika'nın çok ciddi tedirginliğine neden olduğunu görüyoruz.
Evet.
Çünkü benzer şeyleri Amerika'da yaptı.
Tabii.
Ebu Garip hapishanesinde Irak'ta olanları hiçbirimiz unutmadık. O vahşet sahnelerini, o vahşet görüntülerini.
Hı hı. Maalesef.
Yani şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu tanımalar tabii ki önemli ama bir yandan da ısrarla uluslararası hukuka direnen bir İsrail ve onun arkasına gizlenmiş ve kendisine bu nasıl yansıyabilir diye korkan bir Amerika var. Ve Amerika başından bu yana her ne kadar bazen ya çok fazla insan öldürdün, bu kadar insan öldürme, işte insani yardım yapalım diyen bir Amerika varsa da aslında Amerika başından itibaren İsrail'e bir açık çek vermiş durumda.
Tabii ki hocam.
Şimdi böyle bir noktada İsrail geri adım atar mı? Atmaz. Ve Amerika'ya da karşıt bir güç yok.
Atmayacaktır.
Eski dönemde, Sovyetler Birliği'nin olduğu dönemde 67-73 savaşlarında biz hep Sovyetler Birliği'nin Filistin yanlısı bir tutum sergilediğini görüyorduk.
Hı hı.
Dolayısıyla tırnak içerisinde Amerika'yı dizginleyen başka bir süper güç vardı. Şimdi bu da yok. Bu tırnak içerisinde süper gücün olmaması, Rusya çünkü Ukrayna ile uğraşıyor şu anda.
Evet.
Çin deseniz diplomatik ve siyasi açıdan bir süper güç diyemeyiz. Ekonomik olarak evet ama böyle bir konjonktürde evet İsrail sıkıştı UCM kararıyla Uluslararası Adalet Divanı'nda yargılanıyor.
Hı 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 hı.
Ama bir yandan da sonsuz bir destek var Amerika'dan. Bunun da süreceğini biliyor ve bunu bildiği için de bütün dünyaya, sadece Filistinleri değil, bütün dünyaya ve kurallar temelli uluslararası sisteme meydan okumaya devam ediyor.
Devam ediyor.
Yani ben bu açıdan maalesef çok ümitli değilim.
Hı hı.
Bakın Blinken çıktı yine bir açıklama yaptı Merve Hanım. Tabii ki umarım yanılırım, temennim yanılmam.
Ama Blinken çıktı, bir açıklama yaptı ve dedi ki bu işte tanımalar meselesi, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararı, bunların hepsi ateşkes sürecini olumsuz, müzakere sürecini olumsuz etkileyecek dedi.
Evet.
Şimdi sen Amerika olarak çıkıp bunu söylediğinde, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararlarını yok sayıyoruz dediğinde siz İsrail'in ne diyelim soykırımına göz yumuyorsunuz ve yürü yoluna devam ettiriyorsunuz.
Hı hı. Tabii. Kesinlikle. Kesinlikle hocam.
O yüzden çok ümitli değilim ama tabii ki çok önemli bütün bu adımlar.
Elbette. Elbette Gülru Hocam. Şimdi Ramazan Hocam tabii ki şimdi 3 ülkenin kararı var. Gülru Hoca'nın da bahsettiği gibi Malta ve Slovenya'nın da eklenmesi bekleniyor bunlara. Bir yandan da aslında bu Uluslararası Ceza Mahkemesi Netanyahu ve Galant hakkında tutuklama talebinde bulunduğu sürecin ardından Norveç'ten ek bir açıklama daha gelmişti. Eğer dedi benim ülkeme gelirse tutuklama uygulamasını yaparım demişti. Bu da aslında Filistin'i tanırım dediği karar kadar önemliydi. Hem Filistin'i tanıma kararlarını hem de Netanyahu'yu tutuklarım ülkeme ayak basarsa kısmıyla ilgili ben sizden yorum rica ediyorum. Çünkü artık bu 7 Ekim'den bu yana o kadar uzadı ki yani soykırımın tüm unsurları uygulanırken dünya maalesef hiçbir şey yapamıyor. Amerika desteğini sürdürüyor ve bundan asla ve asla vazgeçmiyor. Alınan kararlar da maalesef havada kalmış oluyor.
Evet, öncelikli olarak şunu ifade edelim. Orta Doğu'nun temel meselesi İsrail sorunu olarak adlandıralım. Sorunun kaynağı İsrail olduğu için, Filistin'in egemenlik haklarını gasp ettiği için, Filistin topraklarını işgal ettiği için sorunu böyle tanımlamak daha doğru olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Dışişleri Bakanımız oldukça önemli ilkesel bir kavram ortaya attılar. Yani bu sorunun nihai çözümünde iki devletli çözüm ve garantörlük mekanizması olmazsa olmaz.
Evet.
Bu kavramların içi dolu, ilkesel ve bölgeye barışı, istikrarı getirecek en temel motivasyonlar.
Hı hı.
Bugün geldiğimiz noktada, bugün üç ülkenin, bundan sonra takip edecek ülkelerin Filistin devletinin bağımsızlığını, egemenliğini tanıma kararları bu ortaya konan iradenin de uluslararası toplumda ciddi şekilde desteklendiğini gösteriyor. Yani burada Türkiye'nin öncü rol oynadığını özellikle vurgulamamız gerekiyor.
Evet. Kesinlikle Ramazan Hocam.
Şimdi Filistin devleti çok öncesinde bağımsızlığını ilan etti. Birleşmiş Milletler'e Vatikan gibi gözlemci üye olarak dahil oldu.
Hı hı.
Sadece tam üye olması kaldı. Orada da Amerika'nın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni tıkayan mekanizması nedeniyle veto edildiğini görüyoruz.
Evet.
Ancak bugün geldiğimiz noktada bir sonraki sorunuzla bağlantılı olarak İsrail'i bu vahşeti, soykırımı Netanyahu iktidarının yönetiminin devam etmesi için koşulsuz şartsız destek olan Amerika Birleşik Devletleri'nin artık sürecin sonuna geldiğini, uluslararası kamuoyunda, uluslararası mahkemeler nezdinde İsrail ve Netanyahu'nun yaptıklarının açık bir şekilde görülüp tespit edildiğini ve bir sonraki aşamada da sıranın bu soykırımı koşulsuz şartsız destekleyenlere geleceğini anladıklarını görüyoruz.
Evet.
Sayın Dışişleri Bakanımız birçok platformda bunu bir şekilde ima ettiler.
Şüphesiz.
Dediler Sayın Hakan Fidan'ın şu ifadeleri bence son derece önemli. Yani bunun bir bölgesel yayılma riski var. Bu sadece savaş, çatışma anlamında değil.
Hı hı.
Yani bu Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere İsrail'e koşulsuz, şartsız destek sağlayan bazı batılı ülkelere, yani bu işin eninde sonunda bu desteğiniz devam ettiği sürece ucu size dokunacak ve bundan dolayı siz de benzer bir duruma muhatap olacaksınız.
Evet.
Yani burada nihai çözüm için iki devletli çözüme gelmek ve bunu desteklemek daha önemli. En azından bu koşulsuz şartsız desteği kesmek gerekiyor İsrail'in bu işgalini önlemek açısından. Şimdi Uluslararası Ceza Mahkemesi malumunuz kişileri ve şahısları yargılanıyor.
Şüphesiz hocam. Hı hı.
Bir taraftan siz de ifade ettiniz. Uluslararası Adalet Divanı'nda da devlet olarak İsrail'in soykırım suçuyla yargılandığı bir durum söz konusu. Bugün Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Gallant ve Netanyahu hakkında yakalama kararı talebindeki gerekçe bence son derece önemli. Yani Amerika'nın bu koşulsuz da şartsız silah mühimmat desteğinin yanında özellikle Gazze'ye ve Refah'a yapılan son müdahale, sınırın tamamen kapatılması, İsrail tarafından kontrolün sağlanması neticesinde bölgeye insani yardımların tamamen kesilmesi ve açlığın, kıtlığın bir soykırım aracı olarak, kitleleri, insanları öldürme aracı olarak kullandığı gerekçesiyle bu karar alındı.
Evet. Tabii.
Bu insanlığa karşı işlenmiş en aşağılık bir suç.
Hı hı.
Dolayısıyla bu konuda mahkeme savcının kararını yerinde bulur. Bu yönde bir karar verirse hangi devlet bunu uygulayacak ya da uygulamayacak? O ayrı bir tartışma konusu. O uluslararası hukukun bağlayıcılığı ile ilgili çok geniş bir tartışma.
Tabii.
Ancak kamuoyu, uluslararası kamuoyu nezdinde, tarih önünde ve uluslararası siyasette bu yetkililer, yani Netanyahu, Gallant ve bu sürece dahil olan İsrailli yetkililer bilerek, isteyerek, kasten soykırım suçunu işlemiş kişiler olarak tarihe geçecekler ve bir şekilde de bunun gereğini yapacak olan devletler de elbette çıkacaktır. Yani en azından tecrit uygulamasına geçilecektir İsrail'e yönelik.
Evet. Hı hı.
Ve bugün geldiğimiz nokta çok açık bir şekilde İsrail'in bölgedeki güvenliği, İsrail'in tehdit algıları gibi gerekçelerle soykırıma bir şekilde temellendirmeye çalıştığı unsurların da karşılığının kalmadığını bize gösteriyor. Yani daha açık bir ifadeyle İsrail artık söylem üstünlüğünü kaybetmiştir ve bundan sonra iki devletli çözümün kaçınılmaz olduğu ve İsrail'in koşulsuz şartsız desteklenmesinin en fazla İsrail'in güvenliğine zarar verdiğini özellikle belirtmemiz gerekiyor.
Peki, teşekkür ediyorum Ramazan Hocam, değerli katkılarınız için, vakit ayırıp bize eşlik ettiğiniz için. Gülru Hocam, çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız için.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum her iki konuğuma da. Gülru Gezer ve Ramazan Erdağ bizimle birlikteydi. Hem İran'da yaşanan gelişmeleri hem de Filistin ayağını konuştuk.